Merhaba. <laughs> Sabah saatlerindeyiz. Az önce kedilere mamalarını verdim. Zora yok ortalıkta. Dün bütün gün görünmedi. Dün sabahtan bir şeyler yemişti galiba. Ondan sonra görünmedi. Zora yok. Bir de Garip'i arıyorum. Hı? Garip nerede? Nerede benim garibim? Garip yok ortalıkta. Niye böyle oldu? Koko, garip nereye gitti? Enteresan. Garip yok ortalıkta. Akşam karnını doyurdum garibim. Heh, sen misin? Garibim. Anam ben seni arayıp duruyorum. Nasıl oldun kızım? Gel. Gel bakayım gel. Mama yedin mi? Of oy anam. Anam. <laughs> Toparlanmış iyice kızım. İyice toparlanmış. He, ben garip arıyorum. Garip arıyorum ben de garip. Koltuğun koluna oturunca göremedim. Anam güzel kızım. Evet. Karnı doyunca iyice toparladı. Ama burnu halen şey. Ağzına bir damla batikum damlatacağım hala. Yüzünü de silmemiz gerekiyor. Ee, batikum ve çay. Çayla yüzünü bir bezle batikum ve çay damlatıp, daha doğrusu batikum damlatıp çayla ıslattıktan sonra, siyah çayla ıslattıktan sonra yüzünü bir silmemiz gerekiyor. Bu onu şey yapıyor. Ee, ne derler? Burnundaki sorunu çözmesine yardımcı oluyor. Evet. Bunu yaparız şimdi. Çayımızı hazırladık. Kahvaltımızı yapalım. Ah. Gitmeden ağzına bir batikum damlatırız. Ve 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 anam benim güzel kızım. Yüzünü de sileriz. Demin mama yiyenler arasında var mıydı yok muydu bil, hatırlam anlamadım. Hepsi sarı sarı olunca ama muhtemelen karnını do- doyurdu. Çünkü oldukça şey görünüyor. İyi, iyi durumda görünüyor. Fit görünüyor. Evet. Muhtemelen karnını doyurdu.
Sorun yok. Evet, şimdi sabah kahvaltımızı hazırlayalım. Evet. Evet. Güzel. Evet. Hadi bakalım. Yoshi, doymadın mı oğlum? Mama mı istersin oğlum? Aslan Yoşim benim, güzel oğlum benim. Oy, tatlışım benim. Oh. Oğlum. Yoşim. Yoşim ne boşum ne lan? Yoşim ne boşum ne? Ah, evet. Şunu kabaca salonu ve bu odayı toparladık dün. Diğer küçük oda kaldı. Onu da bir iki gün içerisinde hallederiz. Orayı da toparladık mı? Pek bir şey yok aslında. Yerlerine paspas atılacak. Yere serdiğim halıyı kaldıracağız. Yıkanması gerekiyor. Evet. Bunu ne zaman yapabiliriz? Cuma, cumartesi tatilimiz var bu hafta. Demek ki bir aksilik olmazsa yağmur, çamur gibi Cuma günü biz şey yapabiliriz. Halıları yıkayabiliriz. Meteorolojiye bir bakalım. Yaz günü ama yağmur yağmaması gerekirken dışarıda <laughs> oldukça serin bir hava var. Üzerime mont bile alabilirim. Üşüdüm orada. Uf, bir şey, alerjik bir şey var ya. Nedir? Her tarafım kıpkırmızı oldu. Evet. Evet.
Güzel. Oh. Sabah. Sabahın serinliği. Gökyüzünün berraklığına bakılırsa bugün güzel bir gün olacak. Evet, arka bahçeyi temizleyecektik. Dün fırsat bulamadık. Şu halı yıkama faslı olursa bugün arka bahçeyi hallederiz. Güzel. Evet, şimdi bardağımızı getirelim. Ah. Ay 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 ay. Koko, Koko diyorum, bizim Zoro ortalıkta görünmüyor. O enteresan. Evi iyice mi terk etti, ne yaptı? Akşam bir şey yemeye gelmedi, sabah bir şey yemeye gelmedi. Ya sevgili buldu. Aklına gelmiyor bir şey yemek. Bakalım. Üç gün içerisinde dönmezse artık Zoro'dan da umudu keseceğiz. Şey de yok ortalıkta. Pamuk Prenses de yok. Dün o da görünmedi. <laughs> Evet. Tekrar merhaba. <laughs> Az önce karnımızı doyurduk. <laughs> Şimdi teşekkür ediyor bana. Ay anam kızım benim. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Dur kızım. Senin elini yüzünü bir yıkayalım. Elini yüzünü bir silelim. Sonra da ağzına bir damla batikum damlatalım. Sabahımıza başlayalım. Tamam mı? Koko ne yapıyorsun? Evet, bugünlük bu kadar. Ee, bu arada Zoro göründü. Az önce içeri girdi. Merak ediyordum. Şimdi nerede bilmiyorum. Bir kenara kıvrılmış uyu- uyuyor olabilir. Bu kadar zaman dışarıda olduğuna göre Zoro dışarıda bir yerde yiyecek buldu. O yüzden çok dert etmiyorum. Şimdi kızım gel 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 gel. Gel buraya, senin karnın doymadı. Mamayı yarım bıraktın. Hadi hadi. O yüzden doymadı senin karnın değil mi? Hadi gel. Gel mamanı, mamanı bitir. Tamam kızım, ben, ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Hadi ye mamanı.
Ye mamanı, ben de şey yüzünü batikumunla. Hadi hadi kızım hadi. Tamam kızım, tamam kızım. <laughs> Oo, benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Teşekkür de edermiş bu kız. Bu kız bana teşekkür de edermiş. Ay, sen hayatta ol kızım. Seni yaşatalım kızım. Kızım benim. Öleceksin diye çok korktum. Evet. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Bu şu şeyin elini yüzünü bir silelim. Ona e, bir damla batikum ve biraz çayla e, biraz çayla sulandırıp, evet, şey yapalım. Elini yüzünü bir silelim. Fazla zamanım kalmadı. Bir an önce bunu halledeyim. Sonra işe gideceğiz. Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Ne yaptı bu? İndi aşağı. Doymadım diyordu, indi aşağı. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel gel gel. Bizimki yemedi, sen bari ye gel. Oh. Evet. Boğazındaki şey iltihap açılıyor. Hadi gel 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 gel. Gel gel. Hadi bakalım, sen de bir şey yemedin. Boğazındaki iltihap açıldığı için öksürüğe boğuldu. Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.